Alalım kronları, basalım artıları, kasalım cihirleri, sev olacak karı var mı?
Hepinize selam aleyküm arkadaşlar. Lafkaver asıl lavna Salih Ekber. Yeni bir artı basma videosu karşınızdayım. Bu sefer yanıma karı var. Sevgilim var arkadaşlar. Onu biraz tanıtayım. Sevgilim dünya güzeli. Video başında gördüğünüz dans ettik. Böyle bir tip var. Konuş aşkım. Konuşmuyor arkadaşlar. Bu ne amına koyayım? Babacan manitam konuşmuyor. Biraz utandı. Biraz utandı. Neyse arkadaşlar biz artı basmaya başlayalım. Şöyle eşyalar var. Bunlar değil. Bunları bunu da yiyeyim. Böyle eşyalar var. Bunlar ben artık vahşi oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden başka çar. Bunların sesini nasıl kapayacağım amına koyayım? Şöyle bir kapayım bir saniye. Nasıl kapıyoruz arkadaşlar? Ay yemek. Kararu ses. Kararu. Kararu ses gitti amına koyayım. Bence bunlar arkadaşlar. Evet sesi hallettim arkadaşlar. Ay ananı sikeyim, Piko çıktı. Ben kesip geliyorum. Geri geldim arkadaşlar, Piko'yu mahvettik. Ama karı yok arkadaşlar. Manita gitmiş. Neyse ben onu bulurum. Bugün bunları artı basacağız. Bakalım. Deniyoruz hemen. Başlayalım. Öncelikle kolye dek yapacağız. Sonralıkta 8 takım var. Tamam. 100, 300. 305'te basacağız arkadaşlar. Ondan sonra deneyeceğiz bakalım. Hadi başlayalım. Hadi lan tek de gel. Ananı sikeyim arkadaş. Buradan kadim çekiş uygula. Devam hadi lan.
Ananı sikim. Devam arkadaşlar. Hadi oğlum. Ah hadi. Tak. Hadi tak. Hadi. Ananı sikeyim. Geliyor. Amına koyayım ya. Güç bitti. Devam. Ya bunu yazmaya kadar saçma bir şey yok amına koyayım. Evet şimdi geçecek arkadaşlar. İzleyin görün. Amına koyayım böyle animasyonun ya. Bu kadar uzun animasyon. Hadi lan. Amına koyayım. Şimdi geçiyor. Geç geç geç. Amına koyduk arkadaşlar. Amına koyduk. İşte bu. Şimdi bundan devam arkadaşlar. Ama ana kodumun şafak özü yok ama. Neyse buna 265. Ve 262 dedik. %8. İyi iyi iyi. Hadi lan buna da bir tek atalım lan. Hadi oğlum lan. Hadi hadi yaparsın. Ananı sikeyim. Hadi lan. Hadi tek değil iki lan hadi lan. Ah amına koyayım ya arkadaş. Çekiç bitti mi arkadaşlar? Şundan bir daha bakayım bu neydi? Ha bundan da seçiliyor. Seçelim amına koyayım. Heh böyle ya seç ya ananı sikeyim bunda da var mı? Neyse. Evet arkadaşlar çekişleri aldık yine. Devam ediyoruz. Bundayız. Tamam. Çekişten devam. Aa, şafak özü bitti arkadaşlar. Şafak özü az da para var. Tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 4 deneme hakkım var. Hadi bismillah kaç amına koyayım. Neyse sonra deneriz. Geliyor. Hadi 4 tane geçersin lan sen. Yaparsın lan bunu. Hadi yaptın lan ah be. Lan deli hadi lan 9 oldu. 9 ol hadi ya. Hadi. Amına koyayım. Geliyor. Olacak olacak. Olacak. Ananı sikim sonak. Hadi çok heyecanlı. Geç tak tak tak. Tak. Aa, amına sokayım arkadaşlar. Bitti. Bitti arkadaş bitti. Çabuk bitti. Bir tane.
Kaç kere? 34. 35, 31. 31. 3 hakkımız daha var arkadaşlar. Hadi lan geç ya. 2 hak. Hadi oğlum. Hadi geç ne olur. Ne olur geç. Ne olur. Lütfen. Hadi. Amına koyayım. Amına sikeyim. Kur'an taşı geç. Hadi bakmıyorum. Ya da bakıyorum. Hadi. Ay, amına sikeyim, bu kadar uzun animasyon yapan Bayce'nin amına koyayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. 30 tane daha aldım ben. Ama arada manitamı arıyorum. Aşkım. Sevgilim. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Ama ben onu bulurum neyse. Biz yerimize gidelim. Aşkım. Burada mı? Yok arkadaşlar. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. İki hakkımız daha var dediğim gibi. Hadi oğlum. Sana güveniyorum. Hadi. Ananı sikeyim. Bu sefer de şey bitti arkadaşlar. Hemen geliyorum. Uzağa gitmekten vazgeçtim arkadaşlar. Bir de burada deneyek. Zaten son hakkımına koyayım. Uygula. Uygulama. Uygulama arkadaşlar. Şundan bir tane basayım. Ananı hadi bir tane daha. Hadi bir tane de bundan. Hadi şimdi geç. Ne oldu ha? Şimdi geç. Geç. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Neyse arkadaşlar biraz daha silahtan devam edek. O geçmedi amına koyduğum geçmedi. Şuna 65 demişler. Şöyle yapayım. Tamam 65. Bunun bir model çekiç var. Ya da bunu başka zaman deneyelim. Amını sikeyim ya. Devam. Yok geçmiyor amına koyduğum. Geçsene. Ya animasyonsuz basacağım şimdi ama.
Al amına koyayım. Al. Amına koydum. Tak! Tak! Al işte arkadaşlar. Sikeyim böyle oyunun amına koyayım. Kaldığımız yerden devam. Oha! Oha, animasyona bak, yaşlandım amına koyayım. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Küfür yok, küfür yok, küfür yok. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Krom bitti, küfür etmeyeceğim. Ya orospu çocuğu geç artık, ananı avradını sikeyim. Arkadaşlar bir 5 tane daha deneyeceğim, geçmezse bırakıyorum. Orospu çocuğu. Ha, bir de bununla deniyor. Geçmiyor, anasını avradını sikeyim. Bir de bunu deneyeceğiz arkadaşlar. 305 dedik. Hadi biraz daha koyayım. Kronla basalım. Hadi geç. Geç. Amına koyayım ya. Nasıl basıyor millet bunları ya? Geç lütfen. Sen çok yakışıklı bir kara Russun. Geç. Geç. Bundan avradını sikeyim senin. Şimdi susuyorum. Sen bunu geçireceksin, tamam mı kararı? Tamam, sustum. 315 oldu.
Geç geç geç, tam zamanı şimdi.
O
Geç, kırım bitti artık. Geç, ulan geç.
Rospu çocuğu.
Tak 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 tak. Krom bitti artık. Geç. Geç hadi lan geç.
Oha! Ay işte bu! İşte bu! Kırlamına kodumun animasyonu. Arkadaşlar buradan devam biz. O amına kodumun şeyi geçmiyor. Bu ne? Alt silah. Bir artı. Neyse devam. Neyse arkadaşlar ben bunu çok denemem. Krom bitiyor amına koyayım. Kemeri 10 yapacağım ben. Bir de tekte geçiyormuş. Ananı avradını sikeyim. Ha geçer aynen aynen ha. Bayce de diyordu. Hani kodu alma. Yani tekte geçiyor ha. Ananı bacını sikeyim oyun arkadaş. Arkadaşlar kurunu harcamıyorum. Biraz şafa gözü kasıp kemeri deneyeceğim ben, 10 yapacağım onu. İnşallah yani. Olmayacak da neyse. Böyle bu kadar, bu videoluk bu kadarlık. Ben manitayı arayayım biraz daha. Aşkım. Aşkım. Bu karı yok arkadaşlar. Neyse bulamazsam sev olmak isteyen karılar eklesin. Daha sonra başka video görüşürüz. Bye.